Bin yıllar önce zulme karşı savaşan Demirci Kava'nın isyan ateşiyle günümüzde haklarına karşı mücadele sürüyor. Bugün bu mücadeleyi en çok Anadolu hapishanelerindeki özgür tutsaklar sürdürüyor. Tüm Anadolu halklarının Nevruz'u kutlu olsun. Merhaba emekçi halkımız, bugün yirmi bir Mart günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da yüz yirmi dokuz komitesinin başlatmış olduğu süresiz açlık grev direnişinde Lena İleni Açıkgöz iki yüz elli dördüncü gününde oturum haklarının gaspına karşı başlatılan direniş iki yüz yetmiş dokuzuncu haftasında. Türkiye haberlerine gelirsek, Tayatlı Kemal Gün süresiz açlık grevinin iki yüz elli dördüncü gününde Kemal Gün dışarıda başlattığı açlık grevini içeride sürdürüyor. Komplo sonucu tutuklanan kızı e, Pirsu Abdal Kültür Derneği Sarıyer Şube Başkanı Beyhan Gün'ün özgürlüğü için süresiz açlık grevine başlayan Kemal Gün açlık grevine devam ediyor. Yunanistan'dan Türkiye'ye giden bir grup yorum seveni ve dinleyicisi İdil Kültür Merkezi'ne uğrayarak dayanışmasını gösterdi. Sosyal medyada yaptığı paylaşımda dün turizm ve turistik gezi günü değildi dedi. on dokuz Mart'ta alınan kararla maden kazalarında hayatını kaybeden işçilerin ailelerine bir milyon T L tazminat verilmesi kararlaştırıldı. İliç'teki facia on üç Şubat'ta gerçekleştiği için aileler önceki tazminat miktarı olan yüz elli bin T L'yi alabilecekler. iki yüz on iki gündür direnen Agrobay işçileri Ankara'ya yürüyor. Sendikalı oldukları için işten atılan ve direnişe geçen Agrobay işçileri direnişin iki yüz on ikinci gününde haklarını almak için Ankara'ya yürümeye devam ediyorlar. Dünya haberlerine gelirsek sevgili seyirciler, Almanya'da yüz yirmi dokuz A B antiterör yasalarına karşı süresi açlık grevinde olan Lena İleni Açıkgöz'e destek için Veli Eren ve Avrupa Değil Gençliği Berfin Özder Berlin direniş çadırında ve on beş günlük destek açlık grevindeler. Fransa'daki Toulouse Jean Jaurès Üniversitesi'nde Filistin bayrağı açan Filistin'e Destek Komitesi, Filistin'e dayanışmanın suç sayılmasını kınadı ve İsrail'e boykot çağrısı yaptı. Filistin Araştırma Çalışmaları Merkezi'nin anketine göre Filistinlilerin yüzde seksen dördü Mahmut Abbas'ın istifa etmesini istiyor. yüzde yüz altmış beşi de Filistin yönetiminin halk üzerinde bir yük olduğunu düşünüyor. Gazze şeridinde öldürülen gazeteci sayısı yüz otuz altıya yükseldi. Batı Şeria'da son yirmi dört saatte dokuz Filistinli hayatını kaybetti. Cenin'de iki aracın bombalanması sonucu üç şehit, Tulkerem'de bombalı saldırıda iki, yaşanan çatışmalarda da iki şehit, Ramallah'ta bir şehit, El Halil'de bir şehit. Siyonist soykırımcılar Gazze şeridinde son yirmi dört saatte altmış beş Filistinli sivili öldürdü. Toplam can kaybı yüz otuz bir bin dokuz yüz seksen sekize, yaralı sayısı yetmiş dört bin yüz seksen sekize yükseldi. En az yedi bin kişi de enkaz altında, yani ölü. En az yirmi sekiz çocuk açlıktan öldü. Mağdurların yüzde yetmiş ikisi çocuk ve kadın.
Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.